İkinci konuyu da söyleyeyim, siz çok yoruldunuz. İkinci konu da yine bozuk mezhepler. Peygamber Efendimizin dediği, benden sonra benim ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Hepsi cehennemi boylayacak, İlla bir fırkası kurtulacak. Eshabına dediler, ya Resulallah, bu yetmiş üç fırkayı teker teker söyledi, çoğa gidecek. Kurtulan fırka hangisi? Ben ve eshablarım hangi yolda, hangi inancı ihtiyattaysak bizi takip edecek kurtulanlar. Onun haricine çıkanlar cehennem fırkası. Arkası çok geniş, size çok yormayan. İşte bunlar Halife Mansur zamanında yetmiş üç tane fırka vurdular. Bizim Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz yetmiş üç fırkanın teker teker hepsinin inançlarını meydana koydu. Allah razı olsun. İşte saf kalpli olan kardeş bacılarımızı kandırıyorlar. Allah kelamını söylemeden ya, hiç bilmek gibi bir şey söyleme ya. Onlar kandırma usulü bilmişler. Usulü hep kandırıyorlar. Dikkatli olun. Hem kendimizi hem ümmeti Muhammed bunların planlarından muhafazaya çalışıyoruz. Eğer Allah Resulullah'a sevilmek, sevmek istiyorsa Allah'ın yarattığı kullarına Allah için acıyak, Resulullah'ın katılıdır, sahip çıkar onlara. Yırtıcı canavarları eline vermeyek, yırtıcı kurtların eline vermeyek. Kim onlar? Yalan çıkan Müslüman gibi gelir, iki münafık bozuk mezhep. Onlardan kurtarmaya çalışacak, onlara baktırmayacak. O zaman Allah Resulullah seni seviyor. Seni kabul eder dostluğu. Yoksa ben kendi kafamı kurtarayım, ne olursa olsun diyenlerinde sevgisi yok. Allah'ın kullarını acıyıp Allah için, Resulullah'ın hatırı için onlara sahip çıkacak. Bozuk mezhepler yaygın.